Ben de ya Elif'i bilmiyorum. Konuşuyorum. Hiç etmiyor. Fırta fırta çiziyor.
Arıyorum, anneme yardım ediyorum. Diyor, emziği ağzına vur, ağzına veriyorum. Bu kadar.
Şimdi söyle. Süt veriyor mu?
Baba. Şurada.
Var çeşitli.
Bir senim gelmezdi ben. O arabayı gördüğünde beni gelmek istemedi.
Kim? Yok.
Kardeşim Hüseyin.
Hüseyin, Hüseyin çok efendidir.
Küçüktür, büyük değil. Ben oturuyorum. Bile görmüyordu.
Ben kimseden yardım istemiyorum. Hayırseverler vardır. Bize sağa sola yardım ediyorlar. Biz de böyle geçiniyoruz. Dört tane öğrencimiz var. Bir tane Tunceli'de okuyor. Ayda 1 milyon ona yetmez. Burada da üç tane vardır. Birisi lise gidiyor, ikisi de üçüncü okula gidiyor. Bir kızım var, bir de eşim. Biz de buraya oturuyoruz. Allah çok şükür, evimiz de kira değildir. Ev bizimdir. Hamdolsun Allah'a çok şükür. Yani geçiniyoruz işte. Geçiyor.
Hasan Hüseyin Allah büyüdür. Onları da tabii yiyecek zordur tabii. Ben onları büyütmüşüm. Allah büyütmüş. Yani Allah onların ömrünü daha uzatsın. Allah size de razı olsun.
Bunu 8 yıl önce siz ilk dünyaya gelmiştiniz o zaman. Çekmiştim. Şimdiki halinizle.
O zaman kaç yaşındaydı?
O zaman yeni dünyaya gelmiştiniz. 0 yaşındaydınız.
Zamanları iyi gidiyor. Hüseyin ödev yaptığı zaman Hasan ondan kıskanıp ona yardım edip ve ona bakıp Hüseyin bana bakma diyordu. Yardımcı oluyoruz işte. Onlar çok iyi ve ikisi de çok zeki biri. İyi bir yerlere geleceklerine eminim. İnşallah öyle olur.
Hadi gel çocuk. Gün içinde oyun oynuyoruz. Mesela Muhammed'in önünde birbirine gidiyoruz, su atıyoruz. Sonra evet inşaatta işe Mesut Hoca'ya yardım ediyoruz. Elma götürüyoruz. Muhammed bize mandalina paylaşıyor.
Okulda nasıl gidiyor? Okulda ne yapıyorsunuz?
Okulda resimler yapıyoruz, ders işliyoruz. Bir de paylanço yapıyoruz, etkinlikler yapıyoruz.
Sen nasıl geçti günün?
İyi, paylanço yaptık tamam. Benimkinin ayağı çıktı. Eren ne biçim yaptıysa ben düzelttim ya.